Merhaba sevgili çocuklar, arkadaşlar. Şimdi RGB LED projesini yapacağız birlikte. RGB LED'de önemli olanlardan bahsedeceğim. RGB LED'imiz nedir? Ayarlı direncimiz nedir? Nasıl bir projeyle başlayacağız? Anlatacağım. Şimdi şu ekranda görülen sığacak kadar yakınlaştırı gördünüz mü? Ben ne kadar ilerlersem ilerleyeyim, şuraya tıkladığımda yine ekranıma bu gördüğünüz görsel gelecektir. Hadi bakalım baştan başlayalım. Biz RGB LED için RGB LED yakmak için ne gerekli? Ekrana sıralayalım. Bir RGB LED. RGB LED'in uçlarına yakınlaştırdığımda kırmızı, katot, mavi, yeşil renklerin uçları ayaklarında yazmakta. Hemen gönderelim bunu. 2. Bize başka ne lazım? 3 voltluk bir pil lazım. Çünkü RGB LED'i çalıştırmak için 3 voltluk pil yeterli. Gönderelim bunu da. Başka ne lazım? Potansiyometre lazım. Bu potansiyometre nedir? Bu ayarlı dirençtir. Şuradan tutarsın. Şu başından şey gibi düşünün. Nedir o aygazın bu düğmesini düşünün. Çevirdikçe ya da radyonun düğmesini düşünebilirsiniz. İşte terminal 1'den terminal 2'ye doğru bağlantısını ayarlı bir şekilde yapıyoruz. 3 tane de bundan lazım. 3 tane ayarlı. Neden 3 tane? Çünkü 3 tane renk var RGB LED'in üzerinde. Bu yüzden de 3 tane ayarlı direnç lazım bize. Ayarlı direncin anlamı burada, direnci arttırdığımızda LED'in patlama ihtimalini biz buradan görüyoruz. Gördükçe de hemen sağ kenarda yazıyor. Başka ne lazım bize? Anahtar lazım. Anahtarımız olmazsa ne olur? Patlar. Neredesin bakalım, anahtarımızı bulalım. Evet, burada sürgülü anahtar. Yani sürgülü kapıdan aklına gelsin. Şuradan şuraya geçiş sağlıyor. Yine terminal 1'den terminal 2'ye gördüğünüz gibi buna anahtar diyoruz. Şey gibi düşünün. Bizim evdeki ışığı, lambayı yakmamız için düğmeye basmamız gibi aynı görevi görmekte. Yine bunu da çöpe gönderelim. Breadboard'umuz zaten biliyorsun. Geriye ne kalır? Devreler kalır arkadaşlar. Neye tıklıyorduk? Şuraya. Bakın hemen ekranımız geldi. Şimdi ben daha önceden devremi oluşturdum. Gördüğünüz gibi. RGB LED'imi bağladım. Nereye attım? Tam bu 7, 8, 9'a doğru attım. Ben şimdi sizin aslında burada önemli olan şeyin anlamanızı sağlayacağım. Hocam nedir bu kırmızı, mavi, yeşil? Siz buralara atıyorsunuz ama ben anlamıyorum. Şöyle çocuklar, breadboard aslında devremizi lehim yapmadan kurmamızı yarayan bir tahta. Bakın bunların hepsini tahta olarak düşünün. Tamam mı? İçinde küçük küçük metal klipsler var. Sen 3 numaralı deliğe bir bacağı taktığında bakın bunlar bacak.
Şunlar tamamıyla bacaklarını geçirterek takıyorsun. Bununla ilgili de bir video takacağım. Sen 3 numaralı deliğe bir bacağı taktığında aynı sütundaki sütunlar neydi? Diğer delikler de otomatikmen birbirine bağlı oluyor. Yani şu delikler hep birbirine bağlı. Yani kabloyu 3'e taktığında aslında 19'a kadar 20'ye kadar nasıl anlatayım, deliklere bağlamış oluyorsun. Biz lehim atmıyoruz. Breadboard içindeki metal parçalar akımı iletiyor. Biz buna şöyle anlamanız açısından örnek veriyorum. Breadboard'u şurayı bir otobüs niyetine düşün. Hani bazen örnek veriyorum sadece. Firma ismini sallıyorum. Ne diyelim, Ali Koç firması, <laughs> biraz salladım. Firmadan bilet bakıyorum değil mi? Boş yer var mı? Otobüs durağı gibi düşünün siz bunu. Siz her farklı otobüs durağından biniyorsunuz ama yine buraya binmiş oluyorsunuz. Aynı durağa gelen herkes aynı otobüse biniyor. Yani aynı sütundaki delikler aynı hat üzerinde gidiyor. Siz hangi deliğe binerseniz binin aynı otobüse binmiş oluyorsunuz. Hemen ufak da olsa anlamış olduğunuzu farz ediyorum ve örneklerime başlıyorum. Şöyle başlatıyorum simülasyonu. Evet, şimdi ayarlı direncimi ayarlıyorum. Bakın, ayarımı fazlalaştırdığımda burada LED'in patladığını gösteriyorum. Ben yine sizin anlamanız açısından şunları bir kaldırayım. Baştan, pardon, siz anlayın diye baştan bunların hepsini kaldırıyorum. Tek tek kaldırıyorum. Yerleştireceğim tek tek. Evet. Bunlar dursun, anlamanız açısından diyorum, göstermek istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Gençler, hemen RGB LED'imizi buradan alıyoruz. Bakın bunların uçlarını nasıl bağladığımı, yani gerçekte bu simülasyon ama gerçekte biz bunları oturtturuyoruz. Bakın şimdi ben bunların uçlarını daha önceden çizmiş olduğum, bağlamış olduğum yere tam anlamıyla oturtturacağım. Tam olarak numarasını söylüyorum. 7, 8, 9 olarak seçiyorum. 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. Tam oturtturuyorum. 7, 8, 9, 10. Nereye oturtturdum ben bunu? Kırmızıyı kırmızı hatta oturtturdum.
Mavi yazanı maviye, yeşil yazanı yeşile. Çok güzel ama ben burada bir eksiklik yaptım. Ne yaptım? Burada tam şu siyahın olduğu yerde bakın birbirlerine bağlıyorum. Birbirlerine bağlıyorum ki bir akım olsun. Katottan bağlamam lazım. Artı mı eksi mi? Tabii ki de eksiden bağlamam gerekiyor. Zaten burada siyah adlandırılıyor. Bazen böyle yapabiliyorum arkadaşlar. Siz benim kusuruma bakmayın. Siz daha iyisini yapın. 8'den şöyle katota doğru bağlıyorum. Rengini de siyah yapıyorum. Çünkü neden? Eksiye bağlı. Buradan buraya bir akım var. Tamam. Şimdi bize ne lazım? Yine nerede benim switch yani anahtarım? Hemen anahtarımı getireyim buraya. Yakınlaştırayım. Seni de çöpe atayım. Yakınlaştırayım. Neredesin? 1, 2, 3'e doğru. Şöyle bacaklarını yerleştiriyorum. Şimdi bunun da yukarıdan pilden bir elektrik alması gerekiyor değil mi? Benim bağlamam gerekiyor. Hemen artıdan bağlıyorum bunu. Artıdan bağlıyorum. Ortak noktaya değil mi? Terminal 1'den terminal 2'ye değil, ortak noktaya bağlıyorum ki buradan aldığı akımı buraya bağlasın. Bakalım eksik bir şeyimiz var mı? Ne var? Potansiyometremiz var. Hadi bakalım, bir tane potansiyometre, iki tane potansiyometre, üç tane. Neden üç tane? Çünkü üç tane renk var RGB LED'in üzerinde. Nereye gelmeli bu? Tam ortaya gelmeli. Boşluk olmalı. Çünkü bu şekilde çizdim. Şu gittikçe hemen şöyle düzelteyim. Yine ucunu getirttirdim buraya. Bunu da aynı şekilde tam ortaya getirdim. Bakalım devremiz çalışacak mı? Niye oturmadın sen yerine? Bakalım tam ortaya gelmesi lazım. Oturdu diye varsayıyorum. Bakalım eksik bir şeyimiz var mı? Bağlamadığımız bir hat var mı? Ya baktığım kadarıyla yok. Bakalım simülasyonumuzu başlattım, çalışacak mı? Başlattım simülasyonu. Açtım anahtarı. Bakalım RGB LED'imiz yanacak mı? Yandı ve patladı. Demek ki ben şuraya bakalım bir şey var mı? Normalde şurada çıkması gerekiyor ama çıkmadı. Nereye kadar getirince patlıyormuş? Bu gözükmüyor ki şuraya kadar. Şuradan fazlası LED'imi patlatıyor. Hangi renk yandı? Pembe. Gördüğünüz gibi bunu da hangi renk yandı? Mavi. Şuraya kadar mavi yanması gerekiyor ama şuradan diyor geçersen patlar diyor. Bakın direnç 250. Evet, çok güzel çıktı. Bakalım direncimi düşüreyim. 250'yi geçme diyor kilo ohm'da. Geçersen patlar. Şimdi gelelim buna. Gördüğünüz gibi aynı şekilde. Arkadaşlar 250'yi geçmeyin.
Seni de getirelim. Seni de getirelim. Gerçek rengini görelim. Yeşil. Buradan geçtim patlıyor. Seni sıfırlayalım. Hop. Buraya gelelim. Bakın buradan geçtim mi patlıyor. Nereye kadar? 250 geçme diyor. Evet. RGB LED projemizde bu kadar. Simülasyonu durduruyorum.